Amma da sıkıcı olmaya başladı. Otura otura amma sıkıldım. Ne yapsam ki ya, ne yapsam? Aa, aklımda çok iyi bir fikir var. Kız bebek Sonic'le Maşa'yı trolleyeyim bence bugün. Bence süper olur. Süper bir fikir. Arkadaşlar hoş geldiniz bu arada. Hadi bakalım gidelim de Maşa ile kız bebek Sonic'i trolleyelim. Gideyim büyücüye bir iksir alayım. Nasıl bir troll yapsak ki? Aklımda hmm, hiçbir şey de yok. Nasıl bir troll yapabilirim? Sizler yorumlara fikirlerinizi yazabilir misiniz? Berca abla şöyle bir şey yap, böyle bir şey yap diye yorumlara yazın. Dur bir büyücüye sorayım. Büyücüde nasıl büyüler varmış, iksirler varmış. Kolay gelsin büyücü, nasılsın?
Oo, hoş geldin. İyiyim, teşekkür ederim. Sen nasılsın?
İyi ben teşekkür ederim. Ben bugün kız bebek Sonic'le Maşa'yı trollemek istiyorum. Böyle bana çok komik olacak ya da böyle onları korkutabileceğim bir iksir yapabilir misin?
Oo, tamam, tamamdır, hazırlıyorum. Hemen beş dakikaya hazır olur.
Tamam. Hadi bakalım. İnşallah güzel komik bir şey olur arkadaşlar. Sizler de nasıl bir şey çıkacağını, ortaya nasıl bir şey, nasıl bir troll olacağını yazmayı unutmayın. Hadi bakalım, ben çok merak ediyorum. Büyücü hazır mı? Hadi hadi çabuk ol.
Tamamdır, bir saniye atıyorum. Al bakalım güzel kız. Attım işte buraya.
Aa, teşekkür ederim. Ben bu karpuzu yiyecek miyim?
Evet, o karpuz iksirli karpuz. Onu yiyeceksin ve sadece kafan geriye kalacak.
Kafam geriye kalacak. Neyse büyücü, bir deneyeyim bakayım şurada. Şöyle hemencik yiyeyim şapur şupur şöyle. Heh. Ee, ne oldu şimdi bana? Bakayım. Anam bu ne? Hii, sadece kafam <laughs> kalmış. Oo, gerçekten kafam var sadece arkadaşlar. Bakın kafam var. Ne vücudum var, ne kollarım, ne ayaklarım. <laughs> Hiçbir şeyim kalmadı. E bu motoru nasıl süreceğim? Bakayım. <laughs> Arkadaşlar şu tipime bakın. Motorun içine girdi kafam. Çok değişik bir şey. Anlamadım. Çok tuhaf oldu. Motoru sürebiliyor muyum? Allah Allah, şuna bakın arkadaşlar. Vücudum var aslında. Ellerimi hissediyorum var. Ama sadece kafam kaldı. Şimdi gideceğiz. Kız bebek Sonic nerede? <laughs> Şimdi kız bebek Sonic'i trolleyeceğim. Kız bebek Sonic, kız bebek Sonic neredesin? Aa, Angela'ya gitmişti galiba. Gideyim bakayım kız bebek Sonic burada. <laughs> Arkadaşlar şimdi zile basacağım. Kapıyı kız bebek Sonic açar inşallah. Kız bebek Sonic ben geldim. Şimdi kafamı görünce şok olacak. Baksanıza şu halime.
Kim o? Kim geldi? Alo, kim o? Alo, merhaba.
Benim kız bebek Sonic.
Anam, anam, bismillahirrahmanirrahim. Gözüme inanamıyorum. O ne öyle?
<laughs> Kız bebek Sonic benim. Merhaba kız bebek Sonic.
Anam seni tövbe bismillahirrahmanirrahim. Allah bir şey beni koru yarabbim. Euzubillahimineşşeytanirracim.
<laughs> Kız bebek Sonic gel gel benim.
Anam, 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 bismillah, bismillahirrahmanirrahim. İmdat, kimseler yok mu? Polis yardım edin.
<laughs> Arkadaşlar kafam var ya sadece korktu kız bebek Sonic, şu an ne olduğunu anlamıyor herhalde. Kız bebek Sonic gel gel benim Berca Berca.
Anam bismillahirrahmanirrahim. Anam çalış çalış. Ay bismillahirrahmanirrahim. Anam anam beni. Çekilin bu düğümle. İn bu düğümle. İn bu düğümle çabuk.
<laughs> Kız bebek Sonic Berca'yım Berca.
Git, ben gidiyorum, sen gitmezsen ben gidiyorum. Annem bismillahirrahmanirrahim.
Kız bebek Sonic gel bakalım buraya. Motorunla şöyle geleyim bakayım. Kız bebek Sonic nerede?
Anam bismillahirrahmanirrahim.
Resmi bana ne oluyorsun?
<gasps> Arkadaşlar ağlamaya başladı kız bebek Sonic. <laughs> Neyse tamam tamam. Bu kadar üstüne gelmeyeyim. Gerçekten ağlamaya başladı.
Anne, kimseler yok mu, yardım edin? Ölçü var burada.
Tamam kız bebek Sonic benim ben. Yok anlamıyor. Neyse. <laughs> Arkadaşlar gideceğim şimdi Angela'yı korkutacağım. Bakalım Angela ne tepki verecek. Kız bebek Sonic bayağı korktu ya. Ben bu kadar korkacağını beklemiyordum. Hop şöyle geçtik. Neredeydi köyüm? Şu tarafta mıydı? Geçelim bakalım köyde. Angela'yı da bir korkutalım bakalım Angela. <laughs> Angela ne yapacak? Geldim. Şimdi sıra Angela'da. Arkadaşlar bakın sadece kafam var. Gördüğünüz gibi sadece kafam var. Vücudum yok. Şimdi ise Angela'yı korkutacağım. Zile basayım bakayım açacak mı? Angela ben geldim. Yok açmıyor. Ne yapıyor? Angela ben geldim. Nasılsın bakalım?
Hoş geldin Berca abla. Öyle bir şeyler. Aa, bu ne? Aa, bu ne, bu ne, bu ne? Ay imdat, yardım edin. Berca ablaya bir şey olmuş. Polisler, kimseler yok mu?
<laughs> Angela o benim motorum. Angela dur gitme. Angela beni de al.
Aa, imdat, yardım edin.
Oh, arkadaşlar Angela'ya da bir şey oldu. Galiba dokunduğum herkes artık. Ha Angela düzeldi.
Aa, yardım edin.
Angela'ya bir şeyler oluyor. Angela iyi misin Angela? Angela iyi misin?
İmdat, bir şeyler oluyor bana.
Ay Angela'ya da mı acaba bir şeyler yaptı bu büyü? Neyse arkadaşlar. <laughs> Ben gideyim, Angela da bayağı korktu. Gideyim de büyücüye farklı bir büyü alayım bari. Kendimi düzelteyim. Koş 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 koş. Of of. Acaba kötü mü oldu? Kız bebek Sonic de korktu. Büyücü büyücü kolay gelsin.
Oo, sana ne oldu böyle?
Ya büyü, büyü verdin ya bana. Kafam böyle oldu işte. Sadece kafam kaldı gördüğün gibi.
Oo, ben bu kadar beklemiyordum ya. Neyse dur seni düzeltelim bakalım. Al bakalım bunu.
Heh, bunu mu alayım büyücü? Aldım bakalım. Bu sefer de altın avuç mu yiyeceğim?
Evet, altın havuç yiyeceksin. Ye bakalım güzel kız. Şimdi bu seni düzeltir.
Tamam şurada yiyeyim yine, dışarıda şu köşede yiyeyim. Heh, oldum sanırsam. Tamam şimdi kız bebek Sonic'in yanına gidelim. Bir bakayım. Anam bu ne? Aa, ben olmamışım ki. Kollarıma bakın. Kollarımda yan yan sadece kollarım ve vücudum var. <gasps> Ne yapacağım? Kafam gitmiş şimdi. Ee, ben etrafı nasıl görüyorum? Ya ne oldu bana? Neyse gideyim bakayım birisinden yardım isteyeyim. Büyücü de düzeltemiyor. Aa Tom, Tom, Tom merhaba. Ee, Tom orada mısın? Tom.
Hop Berca abla. Aa, duyuyorum seni ama neredesin? Berca abla. Berca abla göremiyorum seni. Neredesin?
Buradayım buradayım Tom. Yanındayım bak yanındayım.
Aa, bir dakika. Aa, bu şey de ne? Aa, Berca abla bu sen misin?
Evet evet Tom benim. Ee, korkma ama benden, tamam mı? Bir zarar vermeyeceğim.
Oo, bu çok garip bir şey. Berca abla bu sen oldu emin misin? Sadece vücudun, e, göğsün ve kolların var ve kolları da yana doğru bakıyor.
Evet Tom bir saniye.
Oo, çok komiksin Berca abla.
Aa, ko- Tom komik dedi. Tom, ben demin Angela ile kız bebek Sonic'e troll yapmak istedim de büyücüden büyü, büyü aldım. Kafam kaldı sadece. Şimdi ise de büyücüyü düzeltmeye gittiğimde vücudum oldu böyle.
Oo Berca abla çok komiksin gerçekten. Seninle de dalga geçiyor herkes böyle.
Ya sen şimdi göreceksin Tom. Ben şimdi gideceğim, yeni bir büyü alacağım, göstereceğim sana. Şimdi seni de korkutacağım. Kız bebek Sonic'le Angela'yı korkuttuğum gibi Tom'u da korkutacağım. Nerede büyücü? Gel bakalım büyücü. Bana verdiğin büyüye bak. Sadece kollarımla vücudum kaldı.
Oo yanlış büyü vermişim. Bir saniye hemen düzeltiyorum. Al bakalım şimdi bu karpuzu tekrar ye. E, eskiye dönebilirsin.
Tamam, eskiye dönebilirim. Yani eski kendime döneceğim. Ve Tom'a göstereceğim gününü. Ye bakalım. Hah, oldum. Ben şimdi onlara göstereceğim günümü. Bakayım. Anam bu ne? <gasps> Ne oldu bana? Kollarım yok yine. Kafam çok değişik. Ya bu ne? Kafama ne oldu? Sanki gumball olmuşum arkadaşlar ya. Ne oldu bana ya? <gasps> Kız bebek Sonic burada. Ben şimdi Tom'u uyuz oldum. Kız bebek Sonic'i ağlatmaz mıyım? Kız bebek Sonic. Bak ben kimim?
Annem bu ne? <laughs> Bu ne kız böyle kafanı çekici çekiçle vurmuşlar gibi. <laughs> Dümdüz kafanı vurmuş. Anam çok komik Berca abla fotoğrafını çekeceğim. Neredeydi telefonum?
Ya of ya. Kız bebek Sonic git. Çekme fotoğrafı falan.
Dur dur bir dakika telefonum neredeydi? Kafana ben de vurayım şöyle bir tane. <laughs> Berca abla kafaya bak ya.
Hmm, çok sinirlendim. Tom nerede? Tom buradaydı en son. Yok burada değil. Tom nerede? Kız bebek Sonic Tom'u göster bana. Of ya. İyice dalga geçmeye başladılar benimle. Angela nerede? Angela'yı korkuturum ben de.
<laughs> Ay çocuklar gelin herkes gelsin Berca ablaya bakın. Berca ablanın kafasına çekiçle vurmuşlar.
Ya, hayır ya. Kız bebek Sonic. Tamam dur anlatacağım. Bana niye veriyorsun bunu? Al şunu.
<laughs> Berca abla al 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 bu çekiçle vurdular kafama değişin.
Bak ya bak ya göstereceğim kızım ben sana. Git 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 büyücüye git çabuk. İyice şek şaklaban oldum arkadaşlar. Kız büyük Sonic iyice şaklaban yaptı beni. Büyücü bak halime ne hale getirdin beni.
Oo çok özür dilerim ya. Bir saniye düzeltebilirim. Son olarak düzelteceğim.
Tamam artık düzelt. Ne olursun bak benimle dalga geçmeye başladılar iyice.
Oo tamam ee, bir saniye düzeltiyorum hemen. Al bakalım güzel kız. Şimdi bunu tekrardan iç ye.
Hani nerede? Hani bir şey yok burada.
Oo galiba üstüne attım. Şu an almam gerekiyor.
Tamam dışarı bir çıkayım bakayım olmuş muyum? Nasıl olmuşum? Ha? <gasps> Bacaklarıma bakın. Vay canına ama bu sefer çok beğendim. Ya sanki beş parçaya bölündüm. beş parçamda farklı farklı şeye dönüştürüyor beni. Vay be bu sefer güzel olmuşum. Şimdi kız bebek Sonic'i ezme zamanı. Kız bebek Sonic.
Anam! Kaçın Berca ablaya bir şey olmuş. Berca abla, anam beni ezme Berca abla ne olur şey Bebek çekil üzerimden.
Haha, kız bebek seni ezeceğim. Gel bakalım. Sen de demek ki benimle dalga geçen ha? Benim boyum artık on metre kızım. Gel bakalım buraya. Şimdi seni ezeceğim. Hop şöyle çıkarım böyle çıkarım. Kız bebek seni geliyorum.
Annem bismillahirrahmanirrahim ne olursun bırak benim peşimi Berca abla ben bir şey yapmadım ne olursun.
<laughs> Tamam tamam bırakıyorum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bugün böyle değişik değişik şeyleri büründüm. Kız bebek seni bu arada büyücüye gittim. Troll yapmak istedim size bugün Maşa'ya, sana, Angela'ya. Kız bebek seni sana anlatıyorum.
He tamam ee, Berca abla dinliyorum, ben de gideceğim büyüden alacağım da. Büyücü merhaba neresiydi? Bana da versin şu büyüden ne olursun.
<laughs> Hadi bakalım arkadaşlar. Bu videonun burada sonuna gelelim. Ben bayağı eğlendim bugün. Kız bebek seni çok iyi trolledim. Bayağı ağladı. Sizler de eğer bu videonun devamını gelmesini istiyorsanız, böyle değişik bercaları görmek istiyorsanız lütfen videoma like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın, sizleri çok seviyorum. Öpüyorum. Bay bay.
Berca abla şu halime bak. Uzun bacaklı kız bebek Sonic.
<laughs> Arkadaşlar şunun haline bakın. Ayakların çok komik olmuş kız bebek seni.
Evet topuklu ayakkabı gibi oldu. Hadi görüşürüz.